Ben beş kardeşin en küçüğüyüm. Bir tek kız olarak ablamız var. Annemi de orta ikiye giderken kaybetmiştim 99 yılında. Sağ olun. Bebeğin cinsiyetini öğrenmeye giderken de şöyle bir düşündüm. Tabii ki erkek kız hiç fark etmiyor ama dedim ki yani bir çocuğun bence kesinlikle bir ablaya ihtiyacı var. Çünkü ablamdan bunu görmüştüm. Bütün aile üyelerim. Sadece ablam değil, yengelerim, kız yeğenlerim, komşularım, akrabalarımız. Annesi olmayan bir çocuğa nasıl değer verilir ben gördüm. Yani sizi üzmek istemiyorum ama annelerin kıymeti çok iyi bilinmeli. Gerçekten yaşamak zaten çok zor. Buradaki gözyaşımın nedeni sadece şey diye algılansın. Yani lütfen aile büyüklerimizin, aile üyelerimizin kıymeti çok iyi bilinsin. Hani Aziz Nesin diyor ya, öyle bir ağlasam, öyle bir ağlasam ki çocuklar size hiçbir gözyaşı kalmasa.
Çok teşekkür ederim.